Türkiye'nin sevilen şovmenlerinden Mehmet Ali Erbil sosyal medya hesabında dikkat çeken bir paylaşım yaptı. Şu anda Kanal D ekranlarında yayınlanan Turnike programını sunan Erbil, oğlu Ali Sadi ile birlikte çekildiği bir fotoğrafı takipçileriyle paylaştı. Bu fotoğraf, Erbil'in Tuğba Coşkun'la olan evliliğinden dünyaya gelen oğlu Ali Sadi ile olan ilişkisini bir kez daha gündeme getirdi. Mehmet Ali Erbil ve Tuğba Coşkun 2005 yılında evlenmiş, bir yıl sonra Ali Sadi dünyaya gelmişti. Ancak 2011 yılında çift evliliklerini sonlandırmaya karar vermişti. Şimdi ise Mehmet Ali Erbil, Gülseren Ceylan ile aşk yaşamaya devam ediyor. Mehmet Ali Erbil, oğlu Ali Sadi ile birlikte çekilen pozu sosyal medya hesabından paylaştı ve altına "Canım" notunu düştü. Bu paylaşım takipçileri tarafından büyük ilgi gördü. Erbil'in oğlu Ali Sadi'ye gelen yorumlar ise oldukça dikkat çekiciydi. "Ne kadar büyümüş, babasının boyunu geçmiş, çok yakışıklı olmuş" gibi yorumlar dikkat çekti. Mehmet Ali Erbil'in oğluyla paylaştığı bu fotoğraf, babalık duygusunun ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha gösterdi. Ali Sadi'nin boyunun babasını geçtiği belirtilerek genç yaşta ne kadar büyüdüğü vurgulandı. Bu anlamlı paylaşım takipçileri tarafından büyük beğeni topladı. Bu tarz videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.